Merhaba. Maltepe Etkinlik Alanı'nda düzenlenen Çepni Türk Toyu etkinliğinden bazı kareleri şimdi sizlere göstereceğiz. Evet, gerçekten Türkiye'nin çeşitli illerinden gelen dernekler gösteri alanında farklı etkinliklere imza attılar. Kendilerini tebrik ediyoruz. Gerçekten güzel hazırlanmıştı. Güzel bir sunum oldu. Bu etkinliğin devamını dileriz.
<laughs> Özür dilerim. Evet, bugün Türk Toyu burada düzenleniyor. Türk dünyasının çeşitli şehirlerinden katılan gruplarımız var ve bu grupları biz şimdi sırasıyla izleyeceğiz. Organizasyon emeği geçen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Екі шетсіз теңіз Арал, бір шетінде қасиетті ыстық көлдің бауырында дүние көрген түрік көкжал. Ертеде Оқыс, Яқсар, Джейхун, Сейхун. Түріктер бұл екеуін дария дейтін, киелі екі судың жағасында табасың бабаң бейітін. Тұранның Тянь-Шандай тауы қалай, бар келмес Тянь-Шанға таулар талай. Еріксіз ер түрікті ойға аласың, аспанға.
Efendim, öncelikle genel kurmay kayıtlarında şehit sayımız ne geçiyor? Bu konuda bir bilginiz var mı? Bir. İkinci soru. Hafız Hakkı Paşa'nın bu harekata karşı olduğu, bu nedenle Enver Paşa'nın emrini 4 gün geciktirdiği iddiası var. Bu konuda ne söylersiniz?
İkinci sorudan hemen başlayayım. Hafız Hakkı Paşa burada bilerek ve isteyerek harekatı 4 gün boyunca geciktirmiyor. Buradaki gecikmenin temel nedeni maalesef 25 Aralık tarihi itibariyle normalde Oltu üzerinden Sarıkamış'a geçmesi beklenir iken plan gereği Rusları takibe başlamasıdır. Burada vakit kaybedince Kosor Boğazı üzerinden Allahu Ekber dağlarını aşmaya gayret eder, niyetlenir. Ellerindeki haritalar hatalıdır. Binbaşı Lanke, 10. Ordu'nun kurmay başkanı, elindeki haritaya baktığında burayı yaklaşık 5 saatte aşılabileceğini hesaplar. Oysa ki buradaki zorlu yürüyüş 19 saat sürer. Gecikmenin temel nedeni aslında budur. Dolayısıyla burada Hafız Hakkı Paşa'nın bu emri suistimal etmesi gibi bir durum söz konusu değildir. Netice itibariyle Hafız Hakkı Paşa da oldukça iyi bir kurmay ve ciddi bir vatanseverdir ve şehittir. Birinci soru da şudur. Sarıkamış Harekatı'ndaki verilen şehit sayısı genellikle 90 bin üzerinde durulur. Bunun temel kaynağının sohbetin hemen başında aslında Şerif İlden'in yayınlamış olduğu hatırat olduğunu biliyoruz. Fakat bu hususta yapılan çalışmalar genellikle şehit sayısının yaklaşık 30 bin civarında olduğunu söyler. Örneğin Fevzi Çakmak Paşa'nın bu hususta yapmış olduğu 1935 yılındaki bir Bir konferansta cephede verilen şehit sayısının 23 bin olduğunu, cephe gerisinde verilen şehit sayısının yaklaşık 10 bin civarında olduğunu, esirlerin de yaklaşık 7 bin civarında olduğunu ifade eder. Daha sonra anlaşılamayan bir şekilde ilerleyen sayfalarda bu rakamın 60 bine ulaştığını, hastalık ve daha sonra hastalık sebebiyle şehit düşenler nedeniyle 60 bine ulaştığını ifade eder. Burada 12 binden başlayıp 600 bine kadar ulaşan rakamlar zikrediliyor. Ama netice itibariyle muharip gücü 75 bin olan bir ordunun teknik olarak da 90 bin şehit vermesi mümkün değil. Burada özellikle bu alanda yapılan çalışmalarda ve yeni literatürde biz bu rakamın yaklaşık 30 bin civarında olduğunu görüyoruz. Nitekim muharebelerden sonra burada şehit düşen Mehmetçiklerin defnedilmesi konusunda görevlendirilen kişiler ve daha sonra Rusların hazırladığı raporlarda yaklaşık 18 bin ila 23 bin kişinin defnedildiğini biliyoruz. Bir de tabii cephe gerisinde şehit düşenler var. Bu rakamların da 10 bin civarında olduğu düşünülüyor ve değerlendiriliyor. Dolayısıyla toplam şehit sayısının yaklaşık 30 bin civarında olduğu, toplam askeri kaybında 40-45 bin civarında olduğu değerlendiriliyor ve düşünülüyor.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum dinleme zahmetinde bulunduğunuz için.
Mavi olanlar Fin Ugur bölümü Macaristan. Üst taraftaki beyaz bölge Samoyedlerin.
Qalib gələn qalib ölkənin, zəfər çalan, böyük uğurlar qazanan, torpaqlarını azad etmiş Azərbaycandan sizə salamlar olsun. Mən Azərbaycan Türk qadını olmaqla belə bir törənləri çox böyük dəstəkləyirəm. Biz qadınlar.
Anda Ne program hakkında bilgi verildi, ne değerli konuşmacılarımız var. Saat 17'ye kadar, 19'a kadar devam edeceğiz. Arkadaşlarım, yanındaki rehber arkadaşlarım var. Müzikleri keselim efendim.
Biraz ses, ses, ses!
Жанында маанайың жарашып талайдын таңына.
Jer me moj dragi, jer me moj dragi, jer me moj dragi kraj izvora čeka.
Gördüğünüz gibi gayet güzel etkinlikler olmuş. Düzenleyenleri tebrik etmek lazım. Biz de tebrik ediyoruz.